Merhaba arkadaşlar. Bulaşık makinesinde kuruttuktan sonra şişelerimizi şimdi artık fıçıdan şişeye aktarma zamanı geldi. Uzun zamandır, ya uzun zamandır dediğim şişelemeyi başlattığım andan itibaren genelde kapakları sanitasyon sıvısının içinde bekletiyorum. Ama normal dışarıda en nihayetinde şey yapıyorlar. Üzerlerinde bakteri oluşmaması için, istenmeyen bakteri oluşmaması için sanitasyon sıvısının içinde olabildiğince uzun bekletiyorum. Şişeleri temizledim. Kurudular. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle küçük bir hunim var. Bunu sanitasyon sıvısını bunun içine şişelerin içine dökmek için de kullanıyorum. Şekerlerimi de sonra şişenin içine doldurmak için kullanıyorum. Çok rahatlık oluyor. Şişelerin hepsi yarımşar litrelik olduğu için ortadaki zaten burada 0,5 litre diye yazıyor. Bu şekilde şişelerimi dolduruyorum. Bir dakika. Bu şekilde dümdüz. Arkadaşlar şişelerimizi doldurduk şekerlerimizle. Şimdi artık fıçıdan şişeleme vakti geldi. Normalde izlediğiniz diğer videolarda bu maltları satan kişilerin paylaştığı videolarda bu kapağı açıyorlar. Ben açmıyorum. Çünkü oksijenle çok fazla temas etmesini iyi olduğunu düşünmüyorum. Şişede beklerken biraz ekşime oluyor. Hatta attığım şortlardan birisine bir izleyen deneme yapmış. Biralarımda ekşilik var demiş. Ya fıçıyı temizlerken muhtemelen içinde bir şey kaldı. Çok iyi sanite edilmedi. Ya da şişelerde de olabilir. Ama ben oksijenle çok temas etmemesinden yanayım. Ben kapağı açmıyorum. Mümkünse sadece bunu çıkarıyorum ki olabildiğince az oksijenle temas etsin. Şimdi 46-47 tane şişe hazırlıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü ben dibine kadar dolduruyorum. Şişelerin içinde beklerken en fazla son şişelerin dibinde biraz fazla tortu oluyor. Zaten bu biraları şişeden değil bardaktan içtiğimiz için o tortuların karışmaması için benim birazcık midem hassas. O tortular midemi yakıyor. Ama tortuları karıştırmazsanız mükemmel bir bira oluyor.
Lafı fazla uzatmayalım, şişelemeye geçelim. Zeynep Hanım kızıyor lafı uzatınca bak. Çenem düşük çünkü.
Ne alakası var?
Çıkaralım bu arkadaşımızı. Şöyle koyalım. Sonra onu tekrar ciddi derecede arındırıp sanite edeceğiz. Şişemizin içinde toz şekerimiz var. Bu şeker zaten alkollenmeyle falan alakalı değil. Sadece biranın gazlanması. Yoksa şu anda biz bunu gazsız içecek olsak bunu da içeriz. Bence gayet güzel kafası da olur. Ben burada Yorkshire fıçılamıştım. Çok hızlı olmasını istiyorsanız Yorkshire güzel. 2 hafta fıçıda beklediğinde oluyor. Şimdi özellikle Mayıs ayındayız. Mayıs ayında gazlanma da çok hızlı oluyor arkadaşlar. Yani Mayıs'tan bir daha kışa kadar hızlı oluyor. Doldurma işlemi de çubuk içindeyken,
Bir sonraki işte de gösterelim onu hatta.
ha yok şu anda dolu zaten. Ondan dolayı durdum. Çubuk içindeyken ağzına kadar geldiğinde çıkardığınızda güzel oluyor. Ben şöyle bakıyorum, artık çok alıştığım için bu gayet güzel olmuş. Çok az bırakırsanız başıma geldi, şişe patlıyor. Bütün ortalık şenlik oluyor. Güzel bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Bu şekilde bu arkadaşların hepsini tek tek dolduracağız.
Şu şeyi de gösterir misin?
Ne?
O dibinde ki mekanizma.
Ha tamam. Zaten bak bulaşık makinesinde yıkadığımız şişelerden birine denk geldi. Etiketleri yok üstünde. Rahatla gözükür. Arkadaşlar şimdi bu köpürmeden doluyor. Bazen bunlar köpürüyor. Köpürdüğünde de şöyle bir şey de yapıyorum. Mesela şu anda tamamen ağzına kadar doldurmayayım. Çubuğu çıkardım. Mesela bu böyle köpürmüş oluyor ağzına kadar. Biraz kenarda bekletiyorum. Köpük aşağı iniyor. Şu şekilde yaparak istediğim yere kadar getiriyorum. Böyle azıcık ucundaki ne derler buna? Vana diyeyim. Hadi düz hesap olsun. İstediğim yerine kadar dolduruyorum. Ve sonra diğerlerine devam ediyoruz.
Ne kadar şişen kaldı?
Daha çok.
Ne kadar çok.
Bu kadar.
Peki ne içiyorsunuz Melih Bey?
Şimdi Mag'dan kahve içiliyor. Zeynep Hanım niye bize şey yapıyorsunuz ki?
Kahve çok önemli çünkü.
Sarı kahve.
<laughs>
Yeşil çay. <laughs>
Bitti mi bir an?
Vallahi iyi duruyor ama galiba 10-12 şişelik.
Ben bardaktakini kastettim yavrum.
Bakayım.
<laughs>
Bir fırt daha var.
O zaman
Basit kalmamış onda be.
hak ediş.
Yolluk. Ya.
Kova neden yamuk duruyor?
Çok fazla kovayı oynatmayı sevmiyorum. Normalde ben bu kovayı diğer videolarda görmüşsünüzdür. İçeride bir buzdolabım var. Sadece bira yapmak için. Çok sıcak havalarda kullanıyorum onu. Ve ayrıca içeride bir gardırop gibi bir şeyim var. O da bir kutunun içinde duruyor. Gardırobun içinde bir kutu var. Şey de onun içinde duruyor. Fıçılamaya, şişelemeye başlamadan bir gün önce fıçıyı buraya getiriyorum. Çünkü çalkalanıyor. Şimdi en son birayı doldururken zaten kapağı açacağım. Son fıçının dibinde nasıl bir tortu var? O maya şekeri yedikten sonra, o maltıyı yedikten sonra nasıl dibe bir tortu çöküyor onu göreceksiniz. Zamanda ilk başladığım zamanlarda biraz araştırıyordum. O zamanlar daha doğru düzgün bira yapan böyle homemade bira olayları yoktu çok fazla. Bu firma zaten ilklerden. Ekmek yaptıklarını duymuştum.
Buradan kalan matlarla.
<laughs> İşte o dipteki kalan tortudan un yerine kullanıp ekmek yaptıklarını öğrenmiştim. Ama sonra bana çok zor geldi.
Un yerine mi?
Evet.
Maya yerine mi?
Hayır, un yerine.
Aa.
Tabii. Çünkü bayağı bir şey kalıyor dipte. Biz onu tabii döküyoruz. Uğraşmıyoruz onunla da. Yoksa gayet organik bir ekmek oluyormuş. Bilmiyorum.
Hmm.
Denemedim ben. Denemedim yani. Şimdi 44 şişe çıktı. Şuradan bakarsanız hala daha dibinde biraz var. Şimdi artık kovamızı oksijenle buluşturma zamanı. Tabii ki buradaki deliğinden oksijen alıyordu ama sınırlı sayıda azalıyordu. Göster hayatım içine. Şimdi içindeki bu bira şu işte şey. O az önce bahsettiğim,
Posası gibi bir şey.
evet. Şu anda birazcık eğerek 3 şişe daha hazırlamıştım fazladan. Mübarek Türklerin sarı bezi de yerde her zaman gibi.
Her mutfağın vazgeçilmezi. Kullan at.
Kıyamadan atabiliyoruz çöpe. Arkadaşlar dediğim gibi ben sonuna kadar dolduruyorum. Eğer imkanınız varsa birayı fıçıda böyle düşürebildiğiniz kadar derecesini düşürün ki daha berrak bir bira oluyor. Şişelerinizin içinde daha az tortu oluşuyor. Dediğim gibi yani bir küçük eski bir buzdolabınız varsa, küçük derken küçük boyların içine girmiyor arkadaşlar bu kovalar. Öyle düşünmeyin.
Mini oda tipi olanlar değil yani. Küçükten kasıt.
Değil, onların içine girmiyor. Rekora gidiyoruz. 44, 45, 46, bu da 47. Alacak mı bakacağız.
Ama tortulu gelir sanki bu.
İstediği gibi gelsin. Bakacağız.
Bakalım kimin kısmeti olacak.
Ay.
<laughs>
Ben onun üzerine işaretlerim, sevmediklerime veririm. <laughs> Evet, şimdi vallahi 47 şişe oldu.
Hop. Vallahi tam.
Biraz daha dolmalı be. Oy, çok kötü olacak.
Iy, çöp oldu. Neyse patlamasın da.
Ondan dolayı dolduruyorum zaten. Tamam. 47. Üf.
Oo.
Bunu ayrı koyalım.
Zaten bulanık oldu.
Hani hiç sevmediğimize vermeliyiz.
Hiç sevmediğinizin burada ne işi var acaba?
İşte ben içeceğim. Evin çöpçüsü. Şimdi bu arkadaşı atıyorum.
Ya da sana çok dırdır ettiğim gün bana verirsin.
Hayır, kıyamisu.
Güle güle sarı bez.
Kıyamisu. Şimdi gördüğünüz gibi bak.
Çekiyor. Oo.
Bu arkadaşı küvette çok güzel yıkayacağız.
Kokuyor.
Oh, mis gibi.
Ekşi maya.
Şimdi kova yamultucumuz ve nargile kömürü taşıyıcımız. Zeynep'ciğim çok güzel yere koymuşsun bunu. Seni tebrik ediyorum.
Gördüm.
Hani bir gündür bunlar sanitasyon, bu da leş.
Sanite edilmiş. <laughs>
Neyse. Ekşirse hepsini sen içersin.
Hı hı.
Peki. Şimdi ilkokulda gibi hissediyorum böyle yapınca kendimi. Beslenme saatindeymiş gibi. Sarı bezden yeşil beze terfi ettik. Sebebi bu arkadaşlar. Masada çok kayıyor. Sinir krizi geçirmemek için en güzel bu. Alta bir tane bez koyacaksınız. Bu şekilde. Kapakların içine dokunmuyoruz. Az önce Zeynep'e takıldık. Bu kadar. Dipte doldurduğumuz şeker var. El alışkanlığı ben böyle yapıyorum. Şeker de karışsın. Çabuk gazlansın çocuklar diye. Bizi bekletmesinler çok fazla. Böyle de olabilir. Biz sizi 47 şişe tutmayalım.
Hızlandırırız.
Kapakları niye siliyor bu adam diye düşünüyorsanız birazdan anlarsınız. Şu keçeli kalemden. Çünkü ben çok çeşit bira içmeyi seviyorum. İki ayrı fıçım olduğu için de hepsine ayrı ayrı biralar mayalıyorum. Tabii şişelerin kapaklarına kendi kodlarım var, onları yazıyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şişeleme de bitti. Şimdi üzerlerine
Şu detayı gösterebilir miyim?
şu arkadaşım işte bana kakalayacak ya kafam güzelken. Ondan kendine not düşmüş.
Y nedir?
Yorkshire.
Hmm.
Normalde çok fazla olduklarında üzerlerine hangi ayda, mesela bu 5. ay Y5 yazardım. Ki
Ben bunu öyle yazdım.
aferin sana. Sen kendine not düşüyorsun zaten, ben biliyorum seni. Ama şu anda çok hızlı tükeniyor. Kilolardan da belli zaten.
Havalar ısınıyor ondan. Dışarıda yağmur yağsa da.
İnsan yemek yiyemiyor. Diyor ki açayım iki bira içeyim. Karnım doyar zaten diyor.
Yerde bir sürü pet şişe var.
Onlar yazın deniz kenarına giderken içmelik. Bunlar da Yorkshire arkadaşlar. Göster. Bunlar da Yorkshire. Yorkshire böyle karamelize çok güzel bir bira. Tavsiye ederim denemeyenler için. Yani benim genelde içtiklerim Pilsener, Yorkshire ve buğday birası. Buğday birası zaten Weihenstephan'dan dolayı hastasıyım. Maalesef ama o kadar mükemmel olamıyor. Olduğu kadar oluyor. Güzel oluyor. Pet şişelerde olmasının sebebi de denize gittiğinizde kahve maglarınıza kola şişesinden doldurup çok rahat içebiliyorsunuz. Hiçbir problem olmuyor.
Yine. Yine.
Yine Last of Us çalıyor. Büyük bir emekle şişelediğimiz biralarımızı dizdik. Bunlar da şişelenmeyi bekleyen içilmiş şişelerimiz. Bakın aynı bahsettiğim gibi dur. Şunlardan tutayım.
İçinde suyla bekliyor arkadaşlar. Susuz tutmuyorum. Dediğim gibi o mayaları sonra temizlemek çok zor oluyor. Size de tavsiyem bu şekilde saklamanız. Burası kapalı balkon. Dışarısı ister 30 derece olsun, ister 15 derece olsun. Burası genelde sabit. 18-20 derece arası duruyor. Çok güzel gazlanması olur. En fazla bir hafta sonra hemen çok rahat hemen buzdolabına doldurup tüketmeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi fıçıyı temizleyeceğiz. Ona da yeni bir video yapalım. Görüşmek üzere.